Şimdi yine TÖDER Mayıs ayı iki bin yirmi dörtte yapılan sekizinci sınıf denemesi. Ee, bunu çözüyoruz. İlk beş soruyu çözmüştük. Yoğun istek üzerine şimdi altıncı sorudan devam ediyoruz. Evet, daha kimse yorum da yapmadı ama olsun. Şimdi altıncı soru. Şimdi öğrencimiz burada altıncı soruyu hatalı gibi düşünmüş. Bir bakalım beraber. Ben de böyle bir ufaktan baktığım zaman bir hatalı gibi bir izlenime kapıldım.
Çünkü hatalı.
Şimdi diyor ki bir öğrenci dağın farklı noktalarında barometreler kullanarak açık hava basıncı ile ilgili deneyler yapmış. Şimdi normalde açık hava basıncı en fazla K noktasında olur değil mi?
Hı hı.
Denize en yakın olduğu için açık hava basıncı en fazla K noktası olur. Bu sıvıların hepsi aynı cins olsaydı K noktasında sıvıyı en çok yükseltirdi değil mi?
Hı hı.
Şimdi diyor ki bak, K ve M noktalarında barometrelerde cam borulardaki sıvı seviyeleri eşit ise K'daki yapılan deneyde kullanılan sıvının yoğunluğu M'den küçüktür diyor. Şimdi bakalım. Şimdi burada e, K ve M'nin yapılan deneyde civa seviyeleri aynıysa normalde K'daki açık hava basıncı daha fazla değil mi? Değil mi? L'de, M'deki açık hava basıncı az.
Hı hı.
Normalde K'nın civayı daha çok, yani sıvıyı daha çok kaldırması lazım değil mi?
Hı hı.
Demek ki M de K kadar kaldırabildiğine göre sıvıyı, demek ki buradaki sıvının yoğunluğu az değil mi? Yani az yoğunluklu sıvıyı kaldırabilirsin. Yani M daha az yoğun değil mi? Ama burada ne demiş?
Evet.
K'nın yoğunluğu M'den küçüktür demiş. Halbuki M daha küçüktür değil mi? Bu yanlış. Şimdi bakalım. Barometrelerde cam borulardaki sıvı seviyeleri eşit ise sıvı en yoğun sıvı M'dedir diyor. Şimdi bu da yanlış. Niye? Çünkü barometrelerdeki sıvı seviyeleri eşit olabilmesi için M'deki sıvının yoğunluğunun en az olması lazım. Çünkü burada açık hava basıncı en az ya. Açık hava basıncı en az olduğu için aynı seviyede kaldırabilmesi için en az yoğunlukta civa olması lazım. Bu da yanlış. E zaten e, şıklarda da yalnız üç de yok. Tamam, bu cevabı evet, biz E şıkkı yalnız üç ekledik.
Var artık. <laughs>
Bak diyor ki e, özdeş sıvılar kullanılmış ise cam borudaki sıvı seviyesi en fazla K'dadır diyor. Bu doğru çünkü K'daki açık hava basıncı en fazla olduğu için e, ne yapacak? E, yüksekliği de en fazla yapacak değil mi? üç doğru. Şimdi bu soru içinde biz böyle e, yalnız üç olduğunu düşünüyoruz. Tamam mı? E şıkkı yalnız üç olduğunu düşünüyoruz. Bu soruyla ilgili herkes görüşünü yazsın.
Evet.
Bir aşağıda bir tartışma olayı çıksın. Yani etkileşim kasmak için değil. Maksat bir şeyler öğrensin çocuklar. Değil mi? Yani çocuklar bir şeyler öğrensin maksat. Peki. Şimdi çocuklar diyecek mesela bunun cevabı ne? Cevabı yalnız üç arkadaşlar. Yani ben yalnız üç buluyorum bak. Yalnız yalnız diye mi yazılıyordu?
Yalnız diye yazılır.
Ha ya onu bile yazamıyorum ama ama yalnız üç olduğunu buldum yani. Tamam, E şıkkı. E şıkkı yalnız üç oluyor. Şimdi diyor ki kapalı kaplarda denge durumu olduğuna göre falan fişman hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakalım.
Şunu ben çizdim bu arada, boş bu kap.
Evet, burası boş yani burası boş. Şimdi diyor ki şekilde eşit bölmeli özdeş kaplardan birinin içerisinde bir miktar sıvı bulunurken kaplar arasındaki musluk açılarak sıvı akışı sağlanıyor. Şimdi bak buradan sıvı akışı sağlandığı zaman bunların bir şekilde üst yüzeylerinin dengeye gelmesi lazım.
Maksimum bu kadar olmaz mı?
Bu sıvı mı?
Hı.
Mesela yani buradan da mesela şu inecek aşağıya.
Çünkü bu musluk burada bitiyor.
Ama musluk açık ya, buradan istediği kadar akabilir. Yani bak ben şimdi bu soruyu bence şöyle çözmemiz gerekiyor. Şimdi şurada iki sıvı seviyesi de bir şekilde eşit olması gerekiyor. Tamam mı? Mesela bak şöyle yapsak. Şimdi şuradaki üç tane sıvıyı buraya doldurdum. Tamam. Şuradaki üç tane sıvıyı da şuraya doldurdum diyelim ki. Şu an bu burada, bu da burada değil mi? Hala olmaz. Şuradaki sıvının da yarısını alıp onu da ne yapman lazım? Buraya eklemen lazım. Şuraya. Yani şöyle bir şey olması lazım. Bak bence benim tahminimce şurası şuraya kadar gelmesi lazım. Burası da sen çeşme sanki böyle akıtmayacak gibi. Bir dakika, ters mi çizdim? Yok. He, yanlış çizdim ya.
Nasıl olacak?
Bir daha çizeyim, bir dakika dur. Şimdi bak şunu aldım buraya koydum. Tamam mı? Şunu da aldım buraya koydum. Ha iki buçukta olacak. Tamam, iki buçukta olacak. Şurada doğru çizmişim az önce.
Belki doğru çıkar yine <laughs> soru.
Dur bakalım.
İnşallah.
Yani şimdi bak benim e, öngörümce böyle olması gerekiyor. Neden böyle olması gerekiyor? Bak şuralarda şimdi şöyle. Buradaki sıvı seviyeleri açıksa musluk böyle eşit olması gerekiyor, tamam mı?
Ama her türlü şimdi bu L'nin üstünde şuradaki basınç da etki etmeyecek mi?
K'nın üstündeki basınç mı?
Hayır, işte evet.
Şimdi işte o yüzden bak buradaki sıvılar böyle gelip buraları dolduruyor o yüzden.
Edecek mi basınç? Yani şurada kalan basınç da buna etki edecek mi?
Buradaki kalan sıvının basıncı mı?
Ha.
Kalan sıvı etki etmez.
Neyse biz bir çözelim de.
Bir çözelim bakalım. Şimdi diyor ki K noktasındaki sıvı basıncı musluklar açılmadan önceki sıvı basıncının yarısı kadardır diyor.
Yarısından daha az.
Yarısından daha az. Şimdi burada normalde bir, iki, bak ne oluyor? bir, iki, üç, dörttü. Şimdi bir buçuk oldu değil mi? Yarısından daha az. Bu yanlış yani.
Oh, doğru yaptım.
Tamam. <laughs> Evet.
A- arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Yanlış bularak bile doğruyu yapıyor.
Evet. Arkadaşımız da bayağı böyle yani çaktırmıyor da ve bu sene dört beş, dört beş tane beş yüzlük denemesi var yani.
Geçen video.
beş tane mi yaptın?
Beş tane, beş tane.
beş tane beş yüzlük denemesi var yani okulunda. Çaktırmıyor pek, biraz mütevazi kendisi. Şimdi diyor ki L noktasındaki sıvı basıncı en büyüktür diyor. E zaten L noktasındaki sıvı basıncı en büyük oluyor. Yani sen bu şekli çizerek L noktasındaki sıvı basıncının en büyük olduğunu iyi bulmuşsun. Halbuki
Ama hocam ben şuradaki basınç da buna etki ediyor zannettim.
ha evet olsun yani bazen yani yanlış düşünerek bile doğruyu bulmuşsun. Çünkü L noktasındaki sıvı basıncı iki buçuk yükseklikte olacak değil mi? En büyüktür, doğru.
Neyse her türlü doğru.
K ve M noktalarındaki sıvı basınçları eşittir. E, K'nın üstündeki sıvı bir buçuk, M'nin de üstündeki sıvı bir buçuk yükseklikte. Bu da birbirine eşittir. Evet, çok ilginç bir şekilde arkadaşımız yanlış bir şekil çizerek, yani o kadar iyi bir öğrenci ki yani şekli yanlış çizmiş, yine doğru yapmış yani. Öyle iyi öğrenci yani.
Rakiplerinizi bilin arkadaşlar.
Evet aynen bak görüyor musunuz ya, at gibi ders çalışıyorlar ya. Şimdi bakalım sekizinci soru.
Yukarıda bir muza uygulanan farklı işlemler verilmiştir. Şimdi bak, muzun kabuğu soğudu fiziksel, soyulan muz dilimlendi fiziksel, dilimlenen muz bekledi de kimyasal değil mi? Şimdi birinci olay fizikseldir doğru. İkinci olayda maddenin sadece dış görünüşü fizikseldir doğru. <clears throat> Tanecik yapısı kimyasal oluyor değil mi? Yani bu da tanecik yapısının değişmesi demek. Yani bak şeyler değişmiyor. Yani atom değişmiyor.
Evet.
Tanecik yapısı değişiyor tamam mı? Tanecik yapısı değişiyor diyor. Mesela şöyle düşün. Ee, diyelim ki H iki O'yu sen H iki ve O iki yapıyorsun. Bak mesela H iki O şeklinde bir tanecik yapısı varken artık H iki ve O ikili şekilde bir tanecik yapısı oluyor.
Evet.
Bunun da cevabı Denizli. Tamam. Şimdi bakalım hangisi olabilir diyor. Bakalım şimdi. X elementinin son katmanındaki elektron sayısı aynı grupta bulunduğu diğer elementlerden farklıdır. Bu helyum o zaman.
Evet.
Bu her türlü helyum. Çünkü helyumun son katmanında iki elektron olmasına rağmen sekiz A'da ya. Bir kere X kesinlikle helyum olacak. Yani bir kere zaten ya aynen Bursa ile Ceyhan gitti zaten şimdilik.
Bursa ile Ceyhan gitti. Evet.
Bir de T'ye bakalım. T'nin proton sayısı X'ten bir eksiktir diyor.
O da hidrojen.
O da hidrojen oluyor zaten. Direkt cevap çıktı. Denizli çıktı evet. Geldik şimdi. Nereye geldik? onuncu soruya mı geldik? Atlamadık değil mi soru moru? Heh. Şimdi onuncu soru. Diyor bir kapta bulunan hidroklorik asit çözeltisinin üstüne bir miktar kalsiyum hidroksit damlatıldı. Yani şimdi şurası asit, tamam mı? Sen de böyle sınavda yaz bunları. Bu da baz, tamam mı? Baz. Şimdi bu asitin pH'i yani bir filandı. Bunun da belki de pH'i on iki filan, tamam mı? Şimdi diyor ki damlatılıyor diyor. Şimdi kaptaki ha, hangileri hatalı? Şimdi bak bu hatalı. Niye? Abi adam bak burada asit varken üstüne baz koyuyorsun. Yani pH'i artması lazım.
Hayır hadi onu da şey yapamadık diyelim. Asidin pH'i yediden nasıl büyük olsun?
Yani o da mantıklı. Yani bu yanlış yani. Her türlü yanlış.
İşte evet.
Kap içerisinde hidrojen iyon değişimi zamanla artar demiş. Azalır. Azalır. Yani bir de üşenmemişsin, azalır diye de yazmışsın. Niye? Çünkü asitlerde hidrojen derişimi var. Bazlarda hidroksit derişimi var. Tamam mı? As, e, zamanla sen bunun üstüne O H derişimi attıkça hidrojen derişimlerini ne yapıyorsun? Azaltıyorsun değil mi? İki de yanlış.
Evet.
Tepkime sonunda kapta tuz ve su bulunur. Bu doğru. O zaman bir ve iki hatalıdır. Kapta da tuz ve su nasıl bulunacak? Hidroklorik asitle kalsiyum hidroksit. Hadi tepkimeyi de yazalım. Bu da bizden olsun. Tamam mı? Eşantiyon. Bunları e, yazdığın zaman burada bir tuz bir de su çıkması lazım. Şöyle bir tane su çıkartalım. Tuzda ne çıkar? Ee, su H iki O giderse kalsiyum klorür tuzu çıkar. Yani illa bütün tuzlar N A C L olacak diye bir şey değil. Bu normal bizim sofra tuzumuz. Yemekte attığımız tuz.
Bu ne tuzu? Kaya tuzu falan.
Yani bu da başka bir tuz. Yani bir sürü doğada tuz çeşidi var. Mesela K C L diye bir tuz var. Yani illa her gördüğün sakallıyı deden zannetme diyorlar ya. Her gördüğün tuzu da N A C L zannetme yani. N A C L olmayabilir.
Yani.
N A C L olması için e, ne olması lazım? Sodyum hidroksitle hidroklorik asiti tepkimeye sokmamız lazımdı. Ama doğru yani. Ama doğru. Yani cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet, öbür on soruyu da yine yoğun istek üzerine atacağız.